Merhaba, eee, Nisan iki bin on yedi e, yeni detoks programımıza hoş geldiniz. Ben Nesko Elden, e, gıda mühendisiyim ve e, sağlıklı beslenme danışmanlığı yapıyorum. Sevgili arkadaşım Burcu ile beraber.
Ben de Burcu Beba. Ben de sağlıklı beslenme danışmanıyım ve klinik beslenme doktoram üzerine çalışıyorum.
Geçen seferden çok büyük keyifler aldık. Uzun yıllardır bu konu üzerinde çalışıyoruz Burcu ile birlikte. Ee, ama ilk defa Amerika'dan bu işi böyle e, online, dünyanın her yerinde e, Türkçe konuşan e, arkadaşlarımıza, dostlarımıza, e, onların arkadaşlarına, dostlarına ulaştırmaya e, çalışıyoruz. E, daha önce bizimle birlikte olanlara yeniden hoş geldiniz derken bu sefer e, yeni katılanlara da e, şimdiden kolay gelsin diyoruz. Çok e, kolay olacak aslında. Hem kolay hem eğlenceli hem keyifli, lezzetli tariflerle e, sizi e, aç bırakmayacak e, planla e, sizlerle birlikteyiz.
Evet, bu detoks süresince, biz buna detoks diyoruz ama aslında bu bir sağlıklı yeme programı. Sadece adı detoks çünkü vücudumuzdan e, yıllarca yeme şeklimizle oluşan sağlıksız toksinleri atıyoruz vücudumuzdan. İlk gruptaki arkadaşlar bunu çok keyifle yaşadılar. Başlangıçta böyle birkaç günlük bir e, vücudun ya bir dakika ne oluyor, nasıl yiyoruz diye küçük bir bocalama süreci oluyor. E, bu normal, bu her türlü detoks olabilir. O yüzden ilk günlerde e, yorgunluk hissederseniz, uyku hali, hafif böyle e, soğuk algınlığı başlangıcı gibi durumlar hissederseniz veya baş ağrısı, bunlar kesinlikle normal. E, bu programdaki amacımız vücudunuzu tanımanız, e, vücudunuzun e, temiz yemeye başladığı anda nasıl tepkiler verdiğini görmeniz ve bunun sonucunda da aslında vücudun e, kendi olması gereken sağlıklı kilo, sağlıklı ölçülere inmesi. Hedefimiz hiçbir zaman kilo değil. Evet, kiloları tabii istiyoruz. İşte ben de diyorum işte elli beş kilo alayım. Kimisi diyor işte ben elli iki kilo olayım, altmış kilo olayım. Değişik hedeflerimiz var ama aslında kilo bir hedef değil. E, hedefimiz sağlıklı olmak.
Evet, bir de şunu söylemek lazım galiba. Biz de e, detoks yaptıkça vücudumuzdaki toksinler azaldıkça yağ oranımız azalıyor.
Evet.
Burada da e, kas oranımızda da artış olabilir. Dolayısıyla aslında e, belki dört kilo beş kilo vermek istiyoruz ama yağdan verdiğimiz iki kilo e, bize belki e, kastan e, verilebilecek, yanlış beslenmeyle kastan verilebilecek dört kilodan çok daha e, sağlıklı ve iyi bir geri dönüş yapıyor.
Kesinlikle. Evet, kesinlikle. Çünkü aslında e, burada detoks yaparken çok dikkatli olmak lazım. Piyasada bir sürü detoks e, detoks diyeyim bu İngilizce'de adı altında geçen bir sürü yeme şekilleri var. Ee, biz bu çok aşırı kısıtlı yeme şekillerine, tek tip yeme şekillerinden özellikle uzak durmanızı tavsiye ediyoruz. Ee, zaten bu e, program esnasında biz size bunları öğretmeye çalışacağız. Yağdan korkmamanızı öğretmeye çalışacağız. Vücudumuzu biraz tanımaya çalışacağız. Ama ne yapacağız mesela bu dönemde? Hayatımızdan bazı şeyleri çıkartacağız, yerine başka şeyleri ekleyeceğiz ve vücudumuzun bunlara verdiği tepkilere bakacağız. Yani bu dönemi şey gibi düşünün. Ben şunu yiyemem diye hiç düşünmeyin. Onun yerine ben yeni şeyleri kendimi denemeye açıyorum gibi düşünün. Mesela şimdi Nes- Nesko aslında bize anlatacak neler neler olmayacak hayatımızda, neler olacak yerine.
Ben de tam aynı soruyu sana soruyordum.
<laughs>
Söyleyeyim birkaç tane, sen de ekle o zaman neleri çıkardın, sen de neleri ekliyoruz.
Tamam.
Ee, neleri çıkarıyoruz? Bir kere e, e, mesela e, okside olan, çabuk okside olan yağları ya da tereyağı gibi hayvansal e, yağları bir süreliğine çıkarıyoruz. E, ilk birkaç gün e, hayvansal ürünlere devam ediyoruz ama özellikle e, yedi gün boyunca hayvansal ürünleri, e, ekstra şeker içeren e, işlenmiş tüm gıdaları, e, başka neleri çıkarıyoruz? Kafein, kafeini çıkarıyoruz.
Hı hı.
Süt ve süt ürünlerini çıkarıyoruz. E, onun dışında başka neleri?
Tahıllar.
Tahılları çıkarıyoruz. Ah, ben onu unuttum tabii. Tahılları çıkarıyoruz ki çok önemli, biliyorsunuz bizim kültürümüzde ekmek hemen hemen her şeyin yanında yeniyor. Pilav hemen hemen her şeyin yanında var. Korkmayın çünkü onların yerine size ekmekten alacağınız o yeme hissiyatını verebilecek nohut kurabiyelerimiz var, pancake'lerimiz var, kinoamız var. Onlarla mutlaka ve mutlaka sizin o ekmek zihni, zihninizdeki ekmekten alacağınız bağlantıyı yerine yerleştireceğimiz ürünler var.
Aynen öyle. Şimdi ben de onu söyleyecektim aslında. Mesela benim en büyük dertlerimden bir tanesi peynir. Çünkü ben gerçekten hani eski hayatımda herhalde bir fareydim diyebilecek kadar çok peynir yiyen bir insandım. Ee, ve ben öyle Amerika'da bir sürü alternatif peynir ta- şeyleri de var. Hiçbir peyniri de beğenmem yani. Peynir gibi olmayan peynirleri beğenmem. Şimdiye kadar hayatımda tek tek beğendiğim peynir alternatifi Nesko'nun bu badem peyniri oldu. Muhteşem size tarifler de vereceğiz. Yani bu badem sütünü nasıl yaparsınız? Badem peynirini nasıl yaparsınız? Geçen sefer bunları tarif olarak vermiştik. Bu sefer ilave olarak size video olarak da bunları vereceğiz. Ee, bunları izleyebileceksiniz. Sorularınız olursa bize sorabileceksiniz. Ama dediğimiz gibi Çıkarttığımız her şeyin yerine koyabileceğimiz şeyler var. Bol bol yeşillik vereceğiz. Vücudumuzu e, fitobesinlerle besleyeceğiz. Çünkü vücudumuzun aslında o yeşilliklere ihtiyacı var. Onun içindeki selülozlara, onun içindeki bitkisel besinlere ihtiyacı var. Bol bol onları çiğneyeceğiz. Çiğneyince bitkilerin hücre duvarını kırıp bütün içindeki besinleri vücudumuzun almasını sağlayacağız. E, gibi size bir sürü böyle küçük küçük e, öneriler de vereceğiz. Ama vücudumuza dediğimiz gibi çıkarttığımız her şeyin yerine e, bizi tatmin edecek şeyler koyacağız. Daha önce katılımcılarımız da eminim konfirme edeceklerdir. E, hiçbir şekilde lezzetsiz bir şey yok. Her şey rengarenk. Hatta e, özellikle e, Seval'in e, yaptığı resimleri siz de gördükçe inşallah e, Seval gibi sizler de motive olup e, o yeni şeyler, yemekler yapıp onların resimlerini koyacaksınız. Hepimiz birbirimizi motive etmeye devam edeceğiz. E, sabah başladığımızda bu benim smoothie'm, işte bu benim kahvaltım, bu benim öğlen yemeğim diye resimleri paylaştıkça motivasyonumuz da artacak.
Evet, şimdi burada başarılı olması için bu sistemin e, önceden planlama çok işe yarayan bir şey.
Bu. Hı hı.
E, iki tane şeyi tavsiye ediyoruz değil mi Burcucuğum? Bir tanesi buzdolabını temizlemek. Yani buzdolabında eğer e, peynirler falan varsa ve bizi cezbediyorsa e, burada irademizle, biz irademizi e, kontrol altına almaya çalışmıyoruz. E, tam tersi aslında bedenimizin doğasıyla bir olmaya çalışıyoruz. E, dolayısıyla irademizi zorlayacak şeylerden uzaklaşalım. E, elimizin altında işte krakerler, e, peynir, süt gibi e, dayanamayacağımız şeyler varsa uzaklaştırmakta fayda var ama onun yerine e, diğerlerini işte salatalıkları koyabiliriz, havuçları koyabiliriz.
Hı hı.
E, alışveriş listesi, sizlerle neleri paylaşıyoruz? Alış, alışveriş listesini paylaşıyoruz. on dört günlük menü planını paylaşıyoruz. Bunu basıp e, buzdolabınızın üzerine koyabilirsiniz. Önümüzdeki üç dört gün neler yapılacak? Onunla ilgili alış, üç dört günlük alışverişler yapabilirsiniz. Tarifler var. Tarifler kitapçığını hepsini e, Facebook'taki e, bu grupta e, eğer şimdiye kadar indirmedinizse indirebilirsiniz. E, ayrıca ekstra bir tarifler kitabımız var ki bir önceki e, grupta kullanmıştık. Orada da e, temel bir takım işte badem sütü, badem peyniri, avokado dip e, gibi, e, nohut krakeri gibi e, tarifler var. Onları oradan alabilirsiniz. Elinizin altında he, hemen o e, ürün yoksa diyelim ki ısırgan otlu omletimiz var. Isırgan otu her yerde bulunmayabilir. Alternatif olarak ıspanaklı omleti, otlu omleti düşünebilirsiniz. Aklınız her zaman Burcu'nun dediği gibi koyu yeşillere e, gitsin, bol renklilere gitsin, e, gökkuşağı renklerine gitsin. Aklımızda hep renksiz e, bir şey olmasın e, tabağımızda. Mutlaka gökkuşağı renklerini tabağınıza baktığınızda yüzde yetmişi sekseni gökkuşağı renklerinden oluşan bir tabağınız olsun. O zaman hata yapmazsınız. Bir de ekstra şekeriniz olmasın. E, mümkün olduğunca e, düşük glisemik indeksli e, ürünlerle e, devam edersek çok kolay olacak. E, neyi kontrol altına almış olacağız? İrademizi değil ama neyi kontrol altına almış olacağız Burcu?
E, aslında vücudumuza giren ürünleri, vücudumuza e, giren besinleri kontrol altına almış olacağız. Yani vücudumuzu beslemiş olacağız günün sonunda.
Böylelikle de insülinimizi, e, insülin hormonumuzu kontrol altına aldığımız zaman o bizi aslında e, açlık duygularından, e, bir yeme isteğinden kurtaracak.
Kurtaracak. Çok çok güzel bir noktaya aslında e, parmak bastın Nesko'cum, bu insülin hormonu. Çünkü şey diyorlar mesela, ya ben çok şeker yemiyorum, işte ben çok reçel yemiyorum. Aslında yediğiniz ekmek, her türlü tahıllar, ekmek, pirinç, makarna, hatta yulaf. Bunların hepsi vücudumuzda karbonhidrat. Karbonhidratın yapı taşları şeker. Vücudumuza bunlar girdiği anda kimisi daha hızlı işlenmiş karbonhidratlar, kimisi daha yavaş ama hepsi günün sonunda şekere dönüşüyor. E şekere dönüşünce ne oluyor? Bu insülin hormonumuzu etkiliyor. Bir süre sonra insülin hormonumuz azalınca vücudumuz yeniden şeker istiyor. O zaman ne oluyor? Benim canım çok tatlı çekiyor, çikolata çekiyor, işte aşeriyor gibi hissediyorum kendimi gibi durumlar ortaya çıkıyor. Ama insülin hormonumuzu bu dönemde kontrol altına alınca e, çok kolay bir şekilde aslında hipoglisemi atakları olanlar bir hafta içinde hipoglisemi ataklarından kurtuluyor, kurtuluyorlar. Hiper e, e, hipo e, yani pre, pardon hipo değil, prediyabette olanlar birkaç hafta sonra, hatta bir ay böyle yemeye devam ederlerse resmen e, kan değerleri prediyabet seviyesinden çıkıyor. O yüzden aslında bunları kontrol etmek çok kolay. Bu e, dediğimiz e, bu programımız üç günlük bir hazırlık dönemi, artı arkasından yedi günlük detoks, ondan sonra dört günlük detokstan sonra yeniden e, bazı ürünleri hayatımıza sokma dönemi olarak da gruplara ayrılmış dönem, e, durumda. Zaten e, elinizde kitapçığın e, bizim detoks e, programınızı aldığınızda on dört günde her gün neler yemeniz gerektiğini gün gün olarak görebilirsiniz. Buzdolabının üzerine de e, tek sayfalık ta, e, menü tablosunu astığınızda, e, tarifler kitapçığını da elinize bastığınızda ilaveten basmanız gereken bir tek şey daha kalıyor. O da takip kitapçığınız. Takip kitapçığı da sizin neler yediğinizin, o gün nasıl hissettiğinizin, e, psikolojik durumunuzun ne olduğunun, suyu ne kadar içtiğinizin aslında takip edebileceğiniz, gün gün takip edebileceğiniz kitapçık. Bütün bunlar elinizde olduğu sürece tek geriye kalan Facebook'a girip arada e, resimler koyup e, gün gün bizim e, size paylaşacağımız videoları, motivasyonları kontrol edip e, arkadaşlardan gelen esprili yorumlara cevap vermek, e, bizlerle e, iletişim halinde olmak.
Evet, kimi zaman e, yine dışarıda e, yemekler olabilir, bir açık büfeye gitmiş olabiliriz.
Evet.
Ama e, direksiyon sizin elinizde. E, açık büfedeki tabağınızı e, yine menünün içerisindeki ürünlerle doldurabilirsiniz. Bu mümkün. E,
Şirket toplantılarında keza aynı şekilde, e, restorana gittiğinizde aynı şekilde. Bunların hepsinde önemli olan prensipleri anladıktan sonra bunun için yapabilirsiniz. Artı bizden de destek alabilirsiniz. Biz sürekli sizin yanınızdayız.
evet.
Bir yere giderken şunu mu yesem, bunu mu yesem diye lütfen yazın, sorun. Ee, burada bir değil, bu programda iki tane beslenme, holistik beslenme danışmanınız var. Ee, bütün bilgi ve birikimimizi sizlerle paylaşmak istiyoruz zaten. Siz sorduğunuz kadar, e, siz istediğiniz kadar biz size cevap vereceğiz ve siz, biz sizin yanınızda olacağız.
Seve seve yapıyoruz bunu. Çok da keyif alarak yapıyoruz. İstiyoruz ki e, gençleşelim, hücrelerimiz gençleşsin. Kronik hiçbir problemle e, uğraşmayalım. İstediğimiz kiloda, istediğimiz enerjide olalım ve bu mümkün. E, şimdilik o zaman biz hoşça kalın diyelim. E, bir dahaki sefer en kısa zamanda tekrar sizinle birlikte olacağız. E,
Sorularınızı bize yazmaya devam edin. Lütfen e, ister buradan yazın, isterseniz mesaj olarak yazın. Sadece kapatmadan önce söylemek istediğimiz bir tek bir şey var. Program başlamadan önce hem kilonuzu hem ölçülerinizi bekliyoruz. E, bunun dışında bir tane sağlık formumuz var. E, geçen detokstaki arkadaşlarımız zaten bunu doldurdular başlangıç noktasında. Onların tekrar doldurmasına gerek yok. E, fakat yeni arkadaşlarımıza onu tekrardan mail atacağız. Lütfen oradan sağlık, o, o bir ön bilgi formu, genel sağlık durumunuzla ilgili bize bilgi veren ve size bir tavsiye yaparken aslında bizi yönlendiren bir form. Lütfen onu da doldurun ki biz de size daha uygun, daha farklı tavsiyeler yapabilelim, kişiselleştirebilelim tavsiyelerimizi. Ve ölçülerinizi de programımıza başlamadan önce, yani bugün Amerika'da günlerden Perşembe, Cuma günü e, akşama kadar e, ideali sabah veya cumartesi sabahı uyanır uyanmaz e, bize hem kilo hem basen, bel e, ve göz ölçülerinizi e, paylaşıp göndermenizi bekliyorum.
İsterseniz fotoğraf da çekebilirsiniz. Öncesi ve sonrası fotoğraf da olur.
Aslında çok iyi oluyor, tavsiye ederim. E, kendiniz için de kendinizi e, motive hissetmeniz için de öncesi sonrası pro, e, fotoğraflar çok keyifli oluyor.
Evet. Kesinlikle. Bir şey daha hatırlatacağım e, kapatmadan önce. O da alışveriş listeleriniz var. Özellikle ürünlerimizin içerisinde e, Nohut, fasulyeyi kullandığımız e, tarifler var. E, bunlar için nohutunuzu, fasulyenizi aldığınızda e, idealde en azından bir gün, belki iki gün sirkeli suda ve suyu değiştirerek e, bir an önce şimdi alıp suya koyarsanız e, ve haşlarsanız, küçük küçük e, paketlere koyup da buzluğa alırsanız ihtiyacınız olduğu zaman, önemli olan ne biliyor musunuz?
Hmm, evet, önemli bir nokta.
İhtiyacınız olduğunda elinizin altında sağlıklı gıda alternatifinizin olması.
Evet.
Bunlar varsa o zaman korkacak bir şey yok. Nohut krakerlerinizi, kurabiyelerinizi önceden yapabilirsiniz elinizin altında olması açısından. Bu mercimeğinizi, fasulyenizi, nohutunuzu önceden haşlayıp koyarsanız gerisi zaten e, doğrayıp e, kullanacağınız meyveler, sebzeler olacak, yeşillikler olacak çoğunlukla. Çok kolay e, bir şekilde bu süreci atlatabileceğiz.
Evet.
Size sevgilerimizi iletiyoruz. Görüşmek üzere diyoruz.
Öpüyoruz hepinize.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.